Köprüden geçiyorum.
Ölürüz gibi de geç deneyek. Köprüde
Hain pusuya düşen gençler öldü.
Şu an arabayı Baki kullansa ölmüştük.
Aga bu ne orospu çocukları ha? Nereden sıkıyor oğlum adam benim belamı sikti, yarım can aldı ya.
Lan.
Aa biri gitti.
Aa beni vurdu.
Ananı sikeyim, araba patladı, ben öldüm. Ananızı sikeyim ya. Sizin köprüden geçelim diyen abi. Hayır.
Oğlum bir şey diyeceğim. Köprüde araba niye patladı?
Ben size dedim.
Bir şey oldu.
Ben size dedim sudan gidelim dedim, tamam mı? Sudan yüzerek karşıya geçelim dedim.
Bir şey diyeceğim.
Amını sikeyim.
Dur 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 dur. Bir dakika bir dakika.
Fazla Rambo izlemiş bunlar.
Köprüde tuzak mı kurmuşlar? Araba patladı.
Abi adamlar 500 mermi sıktı arabaya, 500 mermi sıktı. Zaten ilk yerde adamlar 40-40-80 mermi sıktı.
Arabanın haline bak. Siz sıkmadınız mı hiç adamlara?
Lan ben bir kafamı çıkardım, sıktım, arabaya girdim, reload atıyor. Arabanın içinde yarım canım kaldı amına koyayım.
Şimdi ben bu arabayı sürseydim benim ırzıma geçmiştiniz.
<laughs>
Hayır bak. Niye köprüden? Benim sözümü niye dinlemiyorsunuz ya? Ben size diyorum.
Oğlum sudan kim yüzecek?
Oğlum su sanki şey